Selam millet, ben Baran. Arrow incelemesi uzun bir aradan sonra tekrar kanalda yer alıyor. Çünkü artık bu sponsorlu bir inceleme. Kahve platformu görebiliyorsanız şöyle göstereyim bakayım, ben de gözüküyor mu? Gözüküyor. Aşağıda linkleri var zaten. Arrow dizisine sponsor oldu. Birkaç diziye daha aldı. Onları da incelemeleri şey oldukça bahsedeceğim. Girip aşağıdan linkine bakabilirsiniz. Sponsor. Woohoo! Neyse, diziye geri dönüyorum. En tehlikeli, en kritik Arrow bölümüydü bu bizim için. Neden diye soracaksınız, hemen söylüyorum. Çünkü bütün böyle hızı aldı, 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 çıktı tepeye. Ya tepede devrilecekti ya da tam gaz aldığı ivmeyle böyle devam edecekti. Devam etti. Ben çok korkuyordum. Çünkü fragmanlarını falan izlediğimde, teorilere falan baktığımda bu oyuncuların falan konuştuğu şeyler var ya, röportajlar falan. Ulan diyordum, bir sürü dramayı bir araya getirecekler. Kesin bir yerde patlayacak dizi. Ya 5. sezon Arrow'un en iyi sezonu tartışmasız. Ve şu ana kadar bütün dramaları harika idare ettiler. Çok tırsıyordum. Bir şey olacak, Felicity'si, osu busu bir yerden patlak verecek diyordum. Vermedi. Çok güzel oldu. Hatta güzel ters köşeler yaptılar. Kafamızda soru işareti uyandırdılar. Şimdi bu dramaları tek tek ele alalım. Bir tarafta Quentin Lance, Captain Lance'in kızlarıyla, hani kızını kaybetmesi, Laurel'ı kaybetmesi falan, onun muhabbeti hani çok devam ediyor sürekli. Wild Dog'un kendi kızıyla olan muhabbetiyle birleştirip harika bir hikaye çıkarmışlar ortaya. Baran bunu beğendi. Onu aldık, cebe koyduk. Güzel yaptılar çünkü. Felicity var tabii, bebeğimiz. Allah'ın belası Felicity. Bu sezon Felicity'yi iyi dizginlediler. Böyle sanki şey var, senaristlerden biri atlıyor. Drama yaratacağım, işte bu olacak diyor. Diğerleri abi yapma dur bak güzel gidiyoruz diye tutuyorlar. Bu bölümde de öyle olmuş. Tam böyle patlayacağı noktalarda güzel davranmışlar. Oliver kendini tutuyor, işte Diggle onu durduruyor. Diggle derken Diggle'la Layla arasında bir diğer drama var falan. Abi her şeyi o kadar güzel idare etmişler ki şaşırdım kaldım. Yani alkışlıyorum. Başka bir şey gelmiyor elimden. Gerçekten harika idare etmişler dramaları. Ve onun yanında başka olayları da güzel vermişler. Bu başka olaylar nedir? Prometheus'un Mr. Chase çıkması, insanların, gazetecilerin sorular yönetmesi, aileleri bu kurban verdikleri Prometheus'un öldürdüğü şeylere sahip aileler, cümleyi kuramadım. Hep İngilizcesi geliyor aklıma. Ne victim falan diyecektim. Neyse. Bir de ben Türkçe yazarak para kazanıyorum normalde. Neyse. İşte ailelerin gelip konuşması etmesi. Bunlar çok dramatik şeylerdi. Çok karakterleri zorlayacak şeylerdi. Hepsini harika idare etmişler. Ve Helix olayı. Şimdi bak burada bize bir ters köşe yapıldı ama ters köşeyi kim yaptı bilmiyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Uğraştılar. O başlarındaki hacker'ı aldılar, kaçırdılar. Felicity Darkseid'e geçti geldi falan. Bir sürü şey oldu. En son Prometheus bu binada dedi ve bir patlama oldu. Şimdi Helix Prometheus'la beraber mi çalışıyordu? Bunların hepsi Prometheus'un planı içerisinde miydi? Yoksa Helix kendi başına Felicity ve Arrow'dan kurtulmak için mi bunu yaptı? Şimdi ikili olay var önümüzde. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Buna düşünmeme sebep olan şey de asansör olayı. Bakın şimdi asansörde o iki taraflı oynayan zenci elemanı öldürdüler ya. Şimdi bak, onu neden öldürdüler? Bir, anahtarı almak mıydı amaç? Yoksa Prometheus dedi mi bunlara? Bak bu adamın kim olduğu ortaya çıktı. Bunu temizleyin mi dediler. Yani Prometheus güzel ilerleyen, her şeyi düşünen, hani çakma Batman diyoruz ya Green Arrow'a. Asıl çakma Batman Prometheus olmuş. Her şeyi düşünen, her şeyin planı var. Yani ben Helix ve Prometheus arasındaki bağı düşünüyorum. Belki Prometheus'un planı olabilir bütün bunlar. Yani kimliğinin ortaya çıkması falan. Çünkü düşünsene yani Oliver'a nasıl daha fazla zarar verebilir ki? Biraz düşünelim. Kendi kimliği ortaya çıksın. Zaten kendisini bu dava için adamış biri. Kendi kimliği ortaya çıkarsa Oliver ne yapar? Etrafındakiler ne yapar? Nasıl zorlanır? Belki bunu düşünerek bir şey yapmıştır diyorum. Bilemiyorum. Enteresan geldi bu twist bana. Önümüzdeki bölümlerde anlayacağız. Yani Prometheus mu yaptı yoksa Helix kendi başına mı hareket etti? Vallahi açıkçası bu şu an yani DC evreni, hatta Marvel evreni, Agents of S.H.I.E.L.D. falan da, hatta Netflix dizilerini de katıyorum bu sene çıkan, bu sezon çıkan. Arrow açık ara hepsine fark atıyor. Müthiş ilerliyor. Eğer Arrow izlemiyorsanız neden izlemiyorsunuz? Yani geçen sezon yok, yok geçen sezon yok. Yok sayıyoruz. Bu sezona odaklanıyoruz. Oh, sponsorlu kahvemden de bir yudum alayım. Öğrendiğim kadarıyla fragman koymak serbest, copyright'a takılmıyor. O yüzden önümüzdeki haftanın fragmanını koyacağım. 10 üzerinden biraz konuşalım. Neler olabilir, neler bitebilir.
It felt like an explosion, but there was minimal damage.
It was an EMP.
How do you know?
Because the spinal implant that helps me walk isn't working. I can't feel my legs. We're trapped. Oliver, come back! Come back! Oliver!
Gördüğümüz kadarıyla bir EMP patlamış. Nerede anlıyoruz? Felicity diyor ki ayaklarımı hissetmiyorum. Ayakların kopar inşallah. Felicity ve <laughs> ayaklarından geçen sezon çok çektik. Ondan önceki şey... Ay! Hatırladıkça fena oluyorum. Neyse, bunlar Arrow Cave'de mahsur kalıyorlar. EMP patlıyor. Bu olaylar içerisinde neler olacak çok merak ediyorum. Bir de şey var. Argus'un bilgileri ele geçti. Her şeye sızdı. Argus'takiler dışarı kaçacak mı? Argus'ta bir sürü insan var şimdi düşünürsek. İnsan dediğim metalar var. Laurel'ın çakması Black Siren orada. King Shark orada. Başka kim? Grodd'lar gitmişti pardon. Ya çoğu metayı Argus aldı. En ilk aklıma gelenler işte King Shark'la Black Siren oldu.
Şimdi onlar dışarıya çıkacak mı tekrar? Laurel kısmı falan filan oralar kesin zaten şey olacak, hani göreceğiz. Benim aklıma bir şey takıldı. Bilmiyorum sizin de takıldı mı da. Ulan Prometheus giriyor. Malcolm Merlyn sürekli girebiliyor buraya. Hiç yani takılmadan edilme adamlarıyla falan geliyor hatta. Burada mahsur kaldıysan buranın asansör haricinde bir girişi çıkışı daha olmalı değil mi? Hatta birden fazla olmalı ki elini sallayan giriyor. Mesela Flash koşarak geliyor falan, asansörden indiğini görmüyoruz. Vuş diye geliyor. Malcolm Merlyn dediğim gibi 30 kişiyle geliyor. Demek ki buranın bir girişi çıkışı daha olmalı. Hani Oliver orada asansörü kurcalarken görüyoruz da. Ya bilmiyorum, ekstradan bir giriş çıkış olmalı gibi geliyor bana. Siz ne <laughs> düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani dizinin senaryo salaklığı mı yoksa bir giriş çıkış var mıdır ekstradan? Bilmiyorum. Siz karar verin buna. Ya bir de şey korkutuyor beni şimdi fragmanda görünce. Böyle içim şey oldu ya. Gene ağlayan Felicity görüyoruz. Bol bol Oliver sümük sümük ağlıyor. Allah'ın fakiri. Bilmiyorum. Yani Felicity tam böyle şey gibi gelmişti bana bölüm sonunda. Sanki biraz Dark Side'a geçecek. Bağlar kopacak ve sezon finalinde ölebilir diye düşünüyordum. Çünkü Felicity'nin geri planda olması herkes çok mutlu etti. Olicit'cileri hariç. Onları da zaten salla. Herkes çok memnun Felicity'nin geri planda kalmasından. Bence güzel bir şekilde öldürerek karaktere veda edilebilir gibi geliyordu. Fakat bu bölümde muhtemelen Oliver'la Felicity barışacaklar, öpüşecekler, muç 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 yapacaklar. Ay, çok kötü oldum düşününce. Ya umarım böyle bir şey yapmazlar. Dizi çok güzel gidiyor. Şunun şurası 4 bölüm kaldı. Yani o 4 bölümün bir tanesi böyle salakça bir şey için harcamazlar. Ya bir de şu var. Gerçekten Felicity misyonu tamamladı. Artık yeter. Hani öl git, kurtulalım senden. Onun haricinde Black Canary'e daha fazla yer kalır. Ekipteki tek kadın. Gerçi Speedy geri dönerse, ki ben Roy'un geri dönmesini istiyorum ama Roy'u bildiğiniz gibi hem başka dizilerde ufak ufak rol alıyor hem de kendisi geçtiğimiz ya bu sezon başı mı geçen sezon başı mı ne gay olduğunu açıkladı. Onun hani insanlar tepkiler, kendi yaşadığı psikolojik şeyler falan. Yani Roy'u oynayan elemanı Colton Hayes'ti galiba adı. Birazcık uzaklaştırdı, soyutlattırdı kendini bu dünyadan. O yüzden Roy'un geri döneceğini düşünmüyorum ki Titans dizisi çekilecek. Belki oraya gidebilir. Bunun hakkında da ayrı video çekeceğim yarın falan. Yok, yarın Batman Flash crossover'ından bahsedeceğim. Hafta sonuna çıkartırım onu. Güzel şeyler olacak. Umarım önümüzdeki hafta korktuğumuz bütün sezon boyunca 20 bölümdür, yani 19 bölümdür korkup aman Allah'ım lütfen gerçek olmasın diye ağladığımız şey gerçekleşmez. Önümüzdeki bölümde atlatırsak zaten daha da bir şey olmaz. Siz rahat olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abone olun, olmayın. Pardon, bu beğenin beğenmeyin de. Siz bilirsiniz. Çana tıklamayı unutmayın eğer abone oluyorsanız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.